Geldik yine kürkçü dükkanına.
Aha. Ya çok güzel bura be.
Evet. Ay.
Nasıl?
Çok iyi. Aşırı düz.
Güzel. Evet.
Hı. Yapıyor muyuz sonunda?
Evet. Çadırımıza Fransız pencere yapıyoruz. doksan beşmiş canım bu. Evet. Biz şöyle doksan yediden mi keselim?
Olur.
Şöyle bir koyayım. Heh. doksan yediden. Evet. Süper.
Hı.
Tamam. Tamam.
Evet. Haydi bakalım.
Biraz gerdirelim.
Gerdirdim. yüz yirmi sekiz.
Tamam. yüz yirmi sekiz. Yani kırk, kırk iki buçuk gibi bir şey alıyorum.
Al bakalım.
kırk iki buçuk. Şuradan bir kırk iki buçuk daha. Şöyle. Tamam.
seksen beş. Çok güzel.
Evet.
Karşıya da
Sürüyorum.
süreceğim.
Heh.
Ver bana da.
Hadi.
O tarafına değil mi? Heh.
Evet. Müthiş bir şey bu sıvı silikon.
Değil mi?
Ha.
Tamam mı orası?
Bura tamam. Heh.
Burada tamam.
İyi mi?
İyi.
Süper.
Yapıştırdın mı?
Bura tamam.
Tamam. Burada tamam.
İyi mi?
Çok iyi.
Süper. Çok güzel oldu.
Bence de. Evet.
Tamam. Süper oldu be.
Bravo.
Tebrik ederim. Güzel bir iş başardık.
Çok güzel oldu.
Artık Fransız pencereli çadırımız.
Hoppa.
Cenab, bunun ayaklarını aldın mı?
Efendim? Ben almadım, sen almadın mı?
Ben de almadım ya.
Aa. E ne yapacağız?
Yani yavrum bir kuru odun bulacağım. Ayak yapmaya çalışacağız.
Aa.
Ha. Ha öldürdüm. Yaşa.
Olur mu dersin?
Bilmiyorum, bakacağım bir çivi varsa deneyelim.
<laughs> Buldun mu?
He.
Ver bakalım. Oo, sivrisinek yedi.
Hadi be. Yedi mi?
Yedi valla. Ah.
Tamam.
Hop.
Hı. Oo.
Ay çok güzel.
<laughs> Güzel, sağlam.
Salla.
Sallayayım mı? Çok sallarım ama bak.
Salla. Hayır hayır.
He?
<laughs> Hayır bak. Koparma.
Çıtır diyor, ben bilmem.
<laughs> Yerde taş falan yok değil mi? Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam. Var mı yardıma ihtiyaç?
Yok canım. Canım bir yardımın lazım.
Geldim.
Tamam.
Evet, sıradaki.
Şimdi şunu da çakalım. Şöyle bir bakayım yavrum.
Parmağına dikkat.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Hı.
Şimdi diğer taraf. Bu niye bu kadar yamuk oldu ya?
Ne bileyim ben.
Yamuk yapmışsın.
<laughs> Ben mi yaptım?
Evet. Şunu da çakayım da bakalım. Heh. Oldu mu dersin?
Orta sehpamız hazır.
Ay. Aha.
Vay be!
İyi ya.
Bravo, seni tebrik ederim.
Ben tebrik ederim.
Marangozum benim.
<laughs> Hoppa.
Getir bakalım.
Hadi bismillah. Heh, oldu be.
<laughs> Çok güzel oldu hem de.
Bunların kokusunu alman lazım.
Oo, çok güzel kokuyor.
Değil mi?
Neymiş bu?
Altın otu.
Allah Allah.
Ha.
Çok güzeller.
Müthiş ya. Bana bir bardak lazım.
Ay.
Güzel görünüyor be.
Çiçekler daha güzel gözüküyor.
<laughs>
Acıktın mı?
Hem de nasıl? Sen?
Ben de çok acıktım. Ama dışarıda yemek yapamayacağım. Ben içeriye geçiyorum o zaman.
İçeride mi yapacaksın?
Bu rüzgarda ocak durmaz ki.
Tamam.
Allah!
Hey.
Aa, oldu mu?
Oldu.
Harikasın be. Ellerine sağlık be yavrum.
Afiyet olsun canım senin de.
Of. Yoğurtla da mı yeniyor bu?
Sarımsaklı yoğurt da çok güzel oluyor.
Ha. Hmm.
Hı.
Yoğurtla manyak bir şey olmuş bu. Üf.
Ay, hiç tabak falan getirmedim ya.
Hiç gerek yok. Meze gibi olmuş.
Evet.
Değil mi?
Hı hı. Benden bu kadar.
Doydun mu?
Hı hı.
Ben de doydum. Hmm.
Onu da bitir böyle.
Yok kız, iyiymiş. Eline sağlık bebişim.
Afiyet olsun canım.
Oo!
Ne dersiniz?
Tavla mı atıyoruz?
Bir el atalım.
Atalım ya. Oy.
Aman diyeyim.
Aman diyeyim.
Sen onu devireceksin bence.
Bence de. Hazır mı?
Hazır. İki. Aa, beş beş.
Aa, aa bak.
<laughs> Altı.
Al işte ya.
<laughs>
Hep böyle oluyor ha. At. Kaçak oynuyorsun?
Maalesef.
Şu altı. Şu da bir.
Oho.
Dört dört. Güzel. Vay. Yakışır. Kuzu şu üç. Al şurayı kapatayım, yapacak bir şey yok ya. Aynen.
Peki.
Altı bir mi?
Altı bir.
Hiçbirini vuramıyorum ya. Aa.
Üç tane açığım var halbuki.
Tüh. Şu dört.
Ya.
<laughs> Ondan sonra al kız, şu da üç olsun hadi. Hadi geçmiş olsun. <laughs>
Oynamıyorum.
Tebrik ederim. Güzel bir oyundu ama.
Bravo.
Evet. Dişe dişti.
O zaman ben yatıyorum.
Haydi bakalım, geldim ben de. Geldim.
Gel gel gel. Çabuk sivriler girmeden. <laughs>
Hoppa. Heh. Evet. Heh. Ay. Hadi iyi geceler yavrum.
Ah, iyi geceler canım.
Hadi kalk denize girelim.
Girelim mi?
Girelim.
Hadi. İyice dalgalanmadan.
Evet. Dünkü gibi olmasın rüzgar. Oh!
Ne oldu?
Pişman oldum şu anda.
Ah!
<laughs> Çok soğuk.
Oo! Oo! Bence direkt atlayacağız.
Atla. Hadi bana cesaret ver.
Sen atla.
Atla. Gerçekten mi?
Oh! Girince güzel. Yaşa. Bravo.
Ah, hop.
Evet. Evet.
Düştü.
Evet.
Ah!
Oo.
Ay rüzgar.
Oh.
Of of. Çok acıktım kız.
Ben de çok acıktım. Kreple bazlama arası bir şey olmuş.
Hı, olsun.
<laughs>
Çok güzel ama.
Eline sağlık yavrum.
Afiyet olsun canım.
Gidelim mi artık ufak ufak?
Hadi gidelim artık. Ne yapalım? Güzeldi. Çok güzeldi.
Güzel bir yerdi.
Seneye geliriz yine.
Hop. Evet.
Kaldırayım mı?
Tamam.
Çok güzel. Özleyeceğim burayı.
Hmm, ben de.